Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Geçen kırk Almik Ramses'te arkadaşlar almış olduğumuz güzel kazancın arkasından Flaming Hot Extreme'e geldim. Şansımı burada deneyeceğim arkadaşlar. Oyuna girmeye çalışacağım. Çünkü bonusa giriyor oyunlar. Denedim bu arada, bilginiz olsun. Bonusa girince de güzel ödemeler yapıyor. Ki zaten Almik Ramses'te de görmüştük arkadaşlar. Güzel bir ödeme gelmişti. Bakalım burada ne yapacak. Yine aynı şekilde beş yüzden başladım arkadaşlar. Ya şu oyunda önceden tam söyleyecektim, önüme geldi. yedileri yakalıyorduk. Böyle normal şeyde de yakalıyorduk. Spin'de de yakalıyorduk. Ama bu aralar sıkıntılı biliyorsunuz ki. Yine de biz pes etmiyoruz. Yakalamaya çalışacağız. Gelirse güzel olur. Öde baba burayı. Güzel burası. on K tertemiz geldi. Çok güzel bak, oyunun hemen başından böyle ara ödemeler. Bu arada doları da çok gösteriyor ama şunu bir yakalarsak çok iyi olacak. Alsam bir oyuna. Çok tatlı olmaz mı? Bir alsan oyunu artık. Bir tane daha. Baba en güzel şey bak, oyunun başında, tamam mı? Bonusa girmek gerçekten en güzel şey. Yani alıyorsun direkt kaçıp gidiyorsun ya. Hiç uğraşmıyorsun, yormuyor seni. Stres yaşamıyorsun, sıkıntıya girmiyorsun. Bu arada soran arkadaşlar da var, onlara da söyleyeyim. Ee, hani istek olarak sizlerden istemiştim oyunları. Oynayacağım arkadaşlar, deneyeceğim oyunları. Merak etmeyin, gireceğim yani hepsine. Bir tane kardeşimiz de yazmış, demiş hani bir tane oyun var söylemiş. Şu an ismi aklıma gelmedi oyunun. Oynar mısın, dener misin demiş. Ara ödemeleri falan çok güzel demiş. Oynayacağım. Kesinlikle oynayacağım oyunu. Aklımda yani, bir gün olsun. Belki bundan sonra oyunu da oynayabilirim. Gir abi. Hadi gir lan. Gir hadi. Boş geçme. Verdi. Hadi bir tane daha. Güzel bir şey öder misin? Bonusun içinde bonusa girer misin? Yapar mısın şu güzelliği? Yaparsa çok güzel olur var ya. Boş. Yine boş. Boş abi, boş. Boş. Saçma sapan ödeme. Bonus da o ödeme çok sıkıntı abi. Ulan şu dolara bir daha göster de gir bir daha şuradan artı free spin ver ya. Bomboşsun. Aa geldi abi. Ver lan bir tane. Boş geçme. Geldi lan. Vallahi geldi. Hadi bu sefer ödüyorsun. Bu sefer ödüyorsun baba. Hadi. Of, yedilere geldi lan. Oğlum kaçana bak ya. Full yedi yapacaktık orada ya. on dokuz.
yirmi iki. İstediğim ödemeyi alamıyorum ki. İstediğimi alamıyorum. yedi. Ya yapma ya. Yok abi. İstediğim ödemeyi alamadım. Devam. Devam edeceğim. Bonusu aldı. Erken aldı. Tamam. yirmi beş yirmi altı K'da ödeme yaptı. Ödemedi demeyelim oyuna. Ödedi. Ama tatmin edici değil. Orası ayrı. Şimdi biraz müdahale yapacağım. Çünkü bonusu aldı. O aldığı bonusu unutturmam lazım oyuna. Çok boşsun. Çok boşsun. Bayağı boş geçiyor. Ha işte bir kere ödedi. Bonus aldı, ödedi. Ara, ara ödeme bile yapmıyor artık şu anda. Güzel, öde burayı. altı bin beş yüz çok tatlı, çok tatlı, güzel. Barlara bak. Bar bağlamaya bak ya. Zalım oyun, zalım. Öde burayı baba. Öde burayı sekiz bin beş yüzde böyle güzel. Ara ödemeler başladı tekrardan. Dolarları göstermeye başladı yine. Neyse. Ben şöyle bir... Abi. Benim şu çakmak nerede ya? Klavyenin altına nasıl gittin ya? Abi hadi giriyorsun buradan. Hadi giriyorsun. Tamam. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam, bir tane daha atıyorsun. Hadi full giriyoruz buraya. Full. Geliyorsun. Hassiktir be. Olsun olsun, güzel. Hadi oğlum şuradan da güzel bir ödeme yap. Ya kasamızın üzerindeyiz. O güzel. Öde burayı. Bar bağlaması devam etmez abi. Devam eder mi ya? Bize gelince devam etmez.
Bomboş geçiyor. Al işte yirmi verdi. Onu gitti çöp. Yok, ödemeyecek. Kaldı altı spin. beş kaldı. yedi verdi, ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Koyduk. Koyduk. Baba bu. Baba bu be. Baba bu be. Bahsettik oğlum. Oyunun başında bahsettik. yedi dedik, yedi. Öde. Öde. yüz elliyi göster. yüz otuz sekiz. Olur baba. Olur baba. Olur baba. Hiç sıkıntı değil. Son spin. Oğlum oynama alacaksın lan. Alırsın oğlum sen. Alırsın hadi. Hadi ver bir tane daha. O artı onu da görelim. Yes be! Bir tane daha atar mı lan? Atmaz. Atmaz abi. Atmaz, atmaz, atmaz. Artı onu da aldık. yüz kırk bin hadi lan. yedi, yedi. Lan devam et, devam et, devam et. Öde burayı da. Hadi iki yüz yap lan şunu. Hadi bir iki yüz bin öde be. Son beş. Hadi bak son beş. yediler boşa geçmemesi lazım. Son üç. Son iki. Son spin. Olmadı be. Olmadı ama çok güzel aldık arkadaşlar. Mükemmel ödedi. Harika ödedi. Burada bırakırım. Devam etmem. Çek kasaya. Harika oldu. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.